Bu hafta sizlere Türkiye'de açılan ikinci müze ve ilk askeri müze olan Beşiktaş'taki İstanbul Deniz Müzesi Komutanlığı'ndan sesleniyoruz. Türk denizcilik tarihimizin ve kültürümüzün aktarılmasında önemli bir görevi yerine getiren, envanterinde bulunan yirmi bin eserle koleksiyon zenginliği bakımından dünyanın önde gelen müzelerinden İstanbul Deniz Müzesi'nde gelin hep beraber tarihte bir yolculuğa çıkalım.
Tarih, insanlığın tüm gelişim sürecini kapsayan yapısıyla özel bir bilim dalı. Farklı zamanlarda yaşamış insanların geriye bıraktığı izlerse günümüze müzeler aracılığıyla taşınıyor. Bugün sizleri buluşturacağımız müzede Türk tarihinin birçok dönemini yansıtmakta. Tarihi on dokuzuncu yüzyıla kadar uzanan ve kuruluşu bin sekiz yüz doksan yedi yılında gerçekleşen Deniz Müzesi'ndeyiz. Kapısından içeri adım atar atmaz bizi şanlı tarihimize geri götüren müze, bin dokuz yüz altmış bir yılından bu yana İstanbul'un Beşiktaş semtinde ziyaretçilerini bekliyor. bin sekiz yüz doksan yedi yılında dönemin Bahriye Nazırı Hasan Hüsnü Paşa'nın emri, Amiral Hikmet Paşa ve Binbaşı Süleyman Nutki'nin çabalarıyla kurulan müze, Osmanlı döneminden Kurtuluş Savaşı'na, Kurtuluş Savaşı'ndan günümüze Türk denizcilik tarihinin tüm detaylarını gözler önüne seriyor. Müzenin ana sergi binası üç katlı ve bin beş yüz metrekarelik bir alana sahip. Binada bulunan dört büyük salon ve birçok oda sergileme alanı olarak kullanılıyor. Ziyaretçiler bu salon ve odalarda kimi zaman önemli ressamların Türk denizcilik tarihini anlatan eserleriyle, kimi zaman Osmanlı denizciliğinin gelişimine ışık tutan kadırga modelleriyle, kimi zamansa Cumhuriyet dönemimize ait gemi ve denizaltı modelleriyle karşılanarak tarihte ışıltılı bir yolculuğa çıkarılıyor.
Savaşan gemiler, batan gemi enkazları, su üstünde yaşanan can pazarları. Türk tarihinin dünya tarihini şekillendiren bir güç haline gelmesi hiç de kolay olmadı. Osmanlı'nın küçük bir beylikten imparatorluk haline gelmesi, Türk ulusunun yeniden ayağa kalkarak gerçekleştirdiği Kurtuluş Savaşı, denizlerde sayısız mücadele sonunda kurulan hakimiyet gibi birçok olayın bir araya gelerek yarattığı bir durumdu bu. Bu büyük mücadelede otuz altı Osmanlı padişahının, Mustafa Kemal'in ve ardından gelen Türk siyasetçilerinin büyük payı var. Bu yüzden birçok yöneticiye ait nişan, tuğra, giysi gibi materyallerde Deniz Müzesi ziyaretçileri için sergi alanlarında yerlerini almış durumda.
Şu anda yanımda İstanbul Deniz Müzesi Komutanı Deniz Kurmay Albay Ali Rıza İşipek var. Komutanım, Deniz Müzesi'nin kuruluş amacından bize kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki e, İstanbul Deniz Müzesi'nin kuruluş amacı deniz tarihimize ve denizcilik kültürümüze ait objeleri toplayarak korumak, e, bunları gelecek nesillere aktararak denizi seven ve deniz gücünün e, tarihsel, politik, ekonomik e, anlamını kavramış nesillerin yetişmesine katkıda bulunmaktır. Bu amaçla müzemiz bin sekiz yüz doksan yedi yılında kurulmuştur.
Peki komutanım, İstanbul Deniz Müzesi Komutanlığı bünyesindeki bölümler hakkında bize kısaca bilgi verir misiniz?
Müzemiz bünyesinde ana teşhir binası, Piri Reis Araştırma Merkezi, Deniz Tarih Arşiv Müdürlüğü ve Barbaros Hayrettin Türbesi olmak üzere dört ana birim bulunmaktadır. Bunlardan e, Deniz Tarihi Arşiv Müdürlüğü'nde yirmi milyonu aşkın deniz tarihimize e, ait Osmanlıca belgeler bulunmaktadır. E, özellikle bu merkezimizden deniz tarihimize ilgi duyan araştırmacıların başvurmalarını ve buradan faydalanmalarını beklemekteyiz. Piri Reis Araştırma Merkezimizde ise yine deniz tarihimize ait e, dokümanlar oluşturulmakta ve bunlar yayınlanmaktadır.
Deniz Müzesi, silah, gemi modelleri, haritalar ve üniformalar gibi konu başlıkları altında toplanmış yirminin üzerinde koleksiyona sahip. Şu anda bu koleksiyonlardan biri olan silah koleksiyonunun bulunduğu salondayız. Atıcı, kesici ve ateşli silahların sergilendiği bu salonda yer alan kılıçların çoğu on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllara ait. Osmanlı, Avrupa, Arap, Kafkas ve Japon kılıçlarının sergilendiği bölümün hemen yanındaysa on altıncı yüzyıla ait toprak el bombalarıyla on yedinci yüzyıla ait cam el bombaları yer alıyor. İçlerine kara barut doldurulduktan sonra fitili ateşlenerek patlatılan cam el bombaları çoğunlukla Girit muharebelerinde kullanılmış.
Müzede sergilenen ateşli silahları ise top, tüfek, tabanca, bomba, torpido ve mayınlar oluşturuyor. Sergilenmekte olan tüfek ve tabancalar hem Türk hem yabancı kökenli. İlk ateşleme mekanizması olan fitilli mekanizmanın yanında sergilenen çakmaklı, kapsüllü ve iğneli silahlarla otomatik silah örnekleri bu zengin koleksiyona çeşitlilik katmakta. Müzenin zengin koleksiyonlarından biri de gemi modelleri koleksiyonu. Yaklaşık üç yüz modelin bulunduğu koleksiyon, Türk tarihinde önemli yere sahip Hamidiye, Midilli, Dumlupınar, Yavuz ve Marmaris gibi gemilerin modellerini içinde barındırmakta. Müzenin üniforma koleksiyonu ise Osmanlı dönemi bahriye kıyafetleri ve Cumhuriyet dönemi bahriye kıyafetleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Sergilenen Osmanlı dönemi üniformaları on dördüncü yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar olan kıyafetleri kapsamakta. Kaptanı Derya, Kadırga Kaptanı, Kalyoncu, Azabı Bahriye, Levent, Deniz Piyadesi ve Galata Çavuşu kıyafetleri koleksiyon içinde yerlerini almış durumda. Müzedeki Cumhuriyet dönemi bahriye kıyafetlerini ise bugün kullanılmakta olan subay, astsubay ve er kıyafetleri temsil ediyor. Deniz Müzesi'nin yoğun işçilik isteyen ve görenleri hayranlığa sürükleyen koleksiyonlarından biri de arma koleksiyonu. Bu koleksiyonda gemi baş figürlerinin yanı sıra gemi süsleme geleneğine uygun olarak geminin kıç tarafına yerleştirilen çoğunlukla tahtadan yapılmış armalar bulunuyor. Ertuğrul Yatı'na ait armanın, Osmaniye Fırkateyn'inin kıç armasının ve ikinci. Abdülhamit döneminde Tersane-i Amire'de yapılmış olan armanın ön plana çıktığı koleksiyon, armaların zarifliği ve yapımlarındaki işçilikle ziyaretçilerin ilgi odağı olmayı sürdürüyor.
İstanbul Deniz Müzesi koleksiyonunda hemen hemen her padişaha ait eşsiz tuğra örneklerini bulmak da mümkün. Sultan Abdülhamit, Sultan Abdülaziz, Sultan ikinci. Mahmut ve diğer Osmanlı padişahlarına ait tuğralar kendilerine ayrılan salonda müze ziyaretçileriyle buluşuyor.
İstanbul Deniz Müzesi Komutanlığı, Tarihi Deniz Arşivi Müdürlüğü, Deniz Tarihi Arşivi, Deniz İhtisas Kütüphanesi, Atlaslar ve Haritalar Bölümü ve Fotoğraflar Bölümünden oluşmakta. Şimdi gelin bu objelerin bulunduğu bölümleri daha
Beşiktaş semtinde ziyaretlerinizi bekliyor.
İlginiz için teşekkürler. Logomuza tıklayarak Mavi Vatan Akademi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız olduğu takdirde e-posta adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımızda denizcilik ve denizcilik tarihiyle ilgili doksan civarında sunu veya video yer almaktadır. Teşekkürler.